Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte kendim yapsam Barbie yumurta yiyeceğiz. Arkadaşlar bu arada arkadan ses gelebilir, inşaat var falan. Biraz özür dilerim. Şimdi başlayalım. Ya bir dakika. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar dediğim gibi arkadan ses geliyor. Özür dilerim. Bu arada şey için de çok özür dilerim. Şimdi açalım. Evet, çok tatlı bir aynamız çıktı. Arkadaşlar part 2 falan da olacak. Onları kaçırmayın. Ay, bir dakika. Çok tatlı bir ayna. Şimdi bunu açalım. Arkadaşlar inşaat var. O yüzden biraz ses çıkıyor. Evet, tamam. Böyle çikolatası. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Sağlıklı kalın, mutlu kalın. Hoşça kalın. Kıvırcık TV'yle kalın. Hoşça kalın. Bay bay.